Merhabalar, ben Zeynep Düvenci. Bu hafta Mutluluk Söke ile Mutfakta da bomba gibi bir tatlıyla geliyorum. Hadi gelin başlayalım. İlk başta en alttaki katman olan brownie'den başlıyoruz. Kuruları her zaman önce eliyoruz. Kakaoyu koydum, unu koydum. Tuzuydu, kabartma tozuydu. Evet. Kuruları geçirdikten sonra yumurta girsin, şekeri girsin ve likit vanilyam var. Likit eğer yoksa toz da kullanabilirsiniz. Evet, bu arada şekerle yumurta iyice kabarıyor. Biz tereyağı, süt ısıttıktan sonra içinde damla bitter çikolatalarımızı erittik. Şekerle yumurta karıştı. Gayet de kabardılar. Ne yapalım? Çikolata karışımımızı ilave edelim. Şimdi kuru karışımı ilave edeceğim. Evet, kuru karışımı koyduktan sonra yavaşça şöyle bir o likitlerle şey karışsın. Brownie olurken benim neyim var? Herhangi bir fırına giren kabınızı alıp yağlı kağıdımızı oturtalım. Burada artık brownie karışımımız oldu. Beyaz damla çikolatamı yağlı kağıdın ortasına bırakıyorum karışımı. Tamam. Şimdi brownie'yi köşelere doğru, brownie katmanını köşelere doğru yaydım efendim. İçi kremalı çikolatalı kurabiye, bir sürü marka var. En sevdiğinizi alın ve dizmeye başlayın efendim. Şöyle hafifçe bastırdım. Şimdi bunun üstüne gelecek olan cheesecake katmanını yapacağım. Yeni şeyimizi miksere alıyorum. Bu sefer cheesecake katmanı için sürülebilir beyaz peynir, bir yumurtam var, hafif şeker, çok az likit vanilyam var. Bunu da hızlıca çırpalım. Kremayı da katıyorum. Evet. Cheesecake karışımını da Şöyle ortadan bırakalım. O kendi likitliğiyle zaten yayılacaktır. Zaten kendi gittiği yere kadar baksanıza dağıldı bile. Evet. Kırmalarımızı da yapalım. Böyle kırıp kırıp tamamız efendim. Biz yüz yetmiş beş derece fırına gidiyoruz. otuz beş kırk dakika pişiriyoruz. Çıkışta görüşürüz. Fırından aldım, geldim sıcacık ama böyle yiyemeyiz. Dolayısıyla şimdi bunu buzdolabına koyacağım. iki saate ihtiyacım var. Ha, tavsiyem bir gün evvelinden yaparsanız fırında, nasıl fırında, buzdolabında bir gece beklerse çok daha iyi oturacaktır lezzeti, formu. Biz gidiyoruz buzdolabına. Görüşürüz. Evet, kalıptan çıkardık. Mutluluk Söke ile mutfaktadır. Kesinlikle bu tarif bunu destekliyor. Hadi siz de yapın. Hep beraber mutlu olalım. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.